سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferdu, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adlu, Ya Kuddus. İsmi Azam'ın hakkına, Ya Rabbi Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefine, Ya Rabbi bütün mahbub ve makbul ibadının ubudiyet ve dualarını, bütün ariflerin hakikatli marifetlerini, bütün şakirler taifesinin semeredar şükürlerini ve bütün zakirlerin feyizli zikirlerini ve bütün hamidlerin nimet arttıran hamdlerini ve bütün muvahhidlerin bürhanlı tevhidlerini, bütün muhiplerin hakiki muhabbet ve aşklarını bir abd-ı külli ve bir vekil umumi niyetiyle dualarımız için alıyoruz. Onların hürmetine Ya Rab kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanetinde emin kıl. Ya Rab şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hürmetine bizi onun şefaatine mazhar ve sünnetinin ittibana muvaffak ve dar-ı saadette onun âli ashabına komşu eyle. Yanımızda elçiniz ve dergahınızda elçimiz olan Reisimiz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a merhamet eyle ki bize sirayet etsin. Ya Rab bizleri Kur'an hizmetkarlığı kisvesinde hakaik-i imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemal-i ferah ve sevinçle kıyamete kadar meşgul eyle. Bizleri neşre envar-ı Kur'aniye'de azami takva, azami ihlas, azami kanaat, iktisat, sadakat, sebat, metanet, cesaret ve şecaatle muhafaza ve muvaffak ederek istihdam eyle. Ya Rabbi bizleri ve bütün Müslüman evlatlarını her türlü fitnelerden, firak-ı dalenin efkâr-ı fasitesinden, kalbi, ameli her türlü bidatlardan muhafaza eyle. Ahir hayatımıza kadar ehl-i sünnet vel cemaat itikadı üzere yaşamayı lütfeyle. Kur'an-ı Hakîm'in elfazını bize talim ettiğin gibi razı olduğun şekilde ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın fehmine muvafık levh-i mahfuzdaki hakikatine mutabık olarak esrarını anlamayı da lütfeyle. Elfaz-ı kutsiyesini hafız ettiğin gibi davayı Kur'an'a muhafız eyle. Kur'an'ı unutturmaya niyet edenlerin niyetlerini onlara unutturacak şekilde Kur'an-ı Hakîm'in hizmetinde şevk-ü gayret, muvaffakiyetler ihsan eyle. Ya Rab, Kur'an'ımızı yeryüzünde cemaatsiz Ya Rab, Kur'an'ımızı yeryüzünde cemaatsiz bırakma. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur diyen üstadımızın Kur'an'a hizmet aşkını kalplerimize ilka eyle. Kur'an'ın cami olduğu bütün ahlak-ı haseneyi kendinde cem eden Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlak-ı hamidesiyle bizleri mütehallik eyle. Bizi dünyada onun sünnetinden, ahirette şefaatinden mahrum etme. Zahir ve batın dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, ölenlerimize kamil iman, evlatlarımıza salahat ihsan eyle. İslam sevgisini kalplerimize hakim eyle. Bizi ölünceye kadar, nesillerimizi kıyamete kadar iman ve Kur'an'a hadim eyle. Ya Rab, nesillerimizden İslam düşmanı getirtme. Bizleri İslam fıtratı üzere yarattın, o fıtratı muhafaza edenlerden eyle. Ya Rab, rahmetellil alemin olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine rahmetinle imdad eyle. Asar-ı gadab-ı ilahi olan afat ve dalaletlerden muhafaza eyle. Memleketimizi, milletimizi, alemi İslam ve bütün Müslümanları her türlü dahili ve harici düşmanların şerrinden, kahtu galadan, gizli aşikar dinsiz ve hain zümrelerin tasallut ve tahakkümlerinden, semavi ve arazi her türlü musibetlerden muhafaza eyle. Gadre uğramış, zulüm görmüş, görmekte olan, hürriyetlerini kaybetmiş bütün din kardeşlerimizi nihayetsiz lütuf ve kereminle halas eyle. Ya Rabbi, din ve mukaddesat düşmanlarını kendi dertlerine düşürerek, kötü emellerini kendi başlarına makus eyle. Zalimlerin şerlerinden ve takdir buyurduğun bütün musibetlerden, bütün ümmeti Muhammed'i ve bizleri lütfunla esirge ya Rab. Ey semavat ve arzın sayısı bilinmez ordularının, mağlup edilmez askerlerinin kumandanı azamı olan Rabbimiz! Asakir-i İslami'yi ve bir cümle güvenlik güçlerimizi dahili ve harici her türlü düşmanlara her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle. Görünmeyen askerlerinle, mağlup edilmez ordularınla teyit eyle. 1000 yıldır Kur'an-ı Hakîm'in hizmetine bayraktar tayin ettiğin şu milletin muhteşem ordusunu ve vatandaşlarının muazzam cemaatini muakkat arızalarla perişan etme. Kılıcını ayağını vurdurtma. O nuru ışıklandır ve Kur'an'a yine hizmetkar eyle ya Rabbi. Ve ağlayan alemi İslam'ı yine onlarla güldür. Ya Rabbi, iman ve İslamiyet'in esrarına sadrımızı aç. Ayıplarımızı ört, işlerimizi kolaylaştır. Yüzlerin ak ve kara olacağı günde yüzlerimizi ak eyle. Kalplerimizi pak eyle, kabirlerimizi nur eyle, günahlarımızı mağfiret buyur. Samediyetine ayna yarattığın kalplerimize senin esma ve sıfatına müteveccih olmayan başka muhabbetlerin girmesine imkan verme.
Ya Rab, zatına hayran ettir bizi, hayretimizi arttır, cemalini seyran ettir, öyle yaşat, öyle affet ki bizi ebedi bayram ettir. Bizleri birlik beraberlik üzere uhuvvet-i İslamiye'de daim eyle. Ensar ve muhacirin kalplerini telif ettiğin gibi kalplerimizi telif eyle. Ehli imana karşı kalplerimizi tam sadakat, uhuvvet, muhabbetle doldur. Kalplerimizde ehli imana karşı hiçbir kin ve ibrar bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri hakkı hak bilip uymayı, batılı batıl bilip sakınmayı müyesser eyle. Ey gizli lütufların sahibi olan Rabbimiz, bizleri korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza nail eyle. Mükellefiyet anından bu ana kadar yaptığımız ibadetlerimizi kusurlarıyla beraber dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Hatalarımızı, noksanlarımızı ikmale muvaffak eyle. Seyyiatımızı hasenata, tevbelerimizi tevbe-i nasuha tebdil eyle. Vadelerimizin hitamında ol kelime-i tayyibe-i münce-i mübareke ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek hüsnü hatimeler müyesser eyle. Ya Rab, misak-ı ezeli ile peyman ve yeminimiz olan imanımızın tercümanı olan bu menşur-u mukaddesi Hafiz ismine tevdi edip emanet ediyoruz. Son nefesimizde tekrarını ikram eyle, ihsan eyle, lütfeyle ya Rabbi. Kabrimizde Kur'an'ı ve nurlarını bizlere şirin ve enis bir arkadaş eyle. Ahirete açılan ilk kapının Kur'an nuruyla aydınlanmış cennet bahçelerinden bir bahçe olarak bulmamızı nasip et. Günahların çirkin yüzünden, masiyetin vahşi şeklinden, kabrin karanlığından, o mekanın darlığından, her türlü azabından sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Münker Nekir'in suallerine Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, bize gönderilen zat o benim peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyerek kolaylıkla cevap vererek şefaat-i Muhammediye ile kucaklaşanlardan eyle. Amel defterlerinin dağıtıldığı o çetin günde kitabı sağından verilerek "Hâ umukra'u kitabiye", ey ahali işte kitabımı alın okuyun diyerek sevinenlerden eyle. Ya Rab bizlere o gün mahcup duruma düşürme. Huzurundan hesapsız ayrılarak vesikallezîne ettekav rabbehum ilel cenneti zümera ayetinde tebşir buyurduğun nurlu cemaate bizleri ilhak eyle. Cennetin kapısına gelince cennet hazinleri tarafından selamun aleykum tıbtum, artık temizlendiniz, selam olsun. Buyurun ebedi olarak cennete girin hitabına mazhar olan müjdelenecek kullarından eyle.
Cennete dahil olunca vucuhun yevme izin nazira ile beyan buyurulan en büyük müjdeye, rü'yeti cemaliye ilahi ile cümlemizi taltif buyurarak haklarımızdaki hesapsız nimetlerini itmam eyle. Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın fakirane, hazinane, mahbubane, müştakane, yüksek bir fiza istimdatkârane ve tatlı bir niyaz ile isteyip yalvardığı, bütün kainatı ağlattırdığı dualarında istediği ne varsa bu noksan ubudiyet ve dualarımızla manen iştirak edip biz de onun istediklerini aynen amin Allahümme amin diyerek istediklerini aynen senden istiyoruz. Saadet-i ebediye istiyoruz, beka istiyoruz, lika istiyoruz, cennet istiyoruz. Hem merayay mevcudatta ahkamını ve cemallerini gösteren bütün Esma-i Kudsi-i İlahiye'yle beraber istiyoruz. Lütfu kereminle, fazl-ı ihsanınla ihda ile. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, Rabbiniz haya sahibi. Kulu elini kaldırdığı zaman boş çevirmekten haya eder. Ya Rabbi, ellerimizi boş çevirme. Şuradan ayrıldığımızda affetmediğin bir günah, şifa vermediğin hasta, ödenmeyen borcumuzu bırakma. Razı olduğun hacetlerimizi kolaylıkla ihsan eyle. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati vel aradin, Ya Halik ve Ya Halik kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle, matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'ı ve imana hizmet için insanların kalplerini Kur'an'ın nurlarına, bahusus şu milletin gençliğinin kalplerini musahhar eyle ve bize ve ihvanımıza imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Hz. Musa Aleyhisselam'a denizi, Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hz. Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hz. Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şems ve kameri teshir ettiğin gibi kalpleri ve akılları Kur'an'a musahhar kıl. Nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Ya Rabbi, bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün hasenatın bir misli sevaplarını başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna hediye vasıl eyle ya Rabbi. Âl-i ashabının, ezvacı tahiratın, ashab-ı Bedir, şühedâ-i Uhud'un, tabi'in, tebi tabi'in, Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn hazratının ruhlarına ayrı ayrı hediye vasıl eyle. Çanakkale şehitleri bütün şühedanın ayrı ayrı ruhlarına, Salatin Osmani ervahına hediye vasıl eyle ya Rabbi. Babalarımızın, aba ve ecdadımızın, meşayih ve bütün Kur'an üstadlarımızın ve bütün Kur'an hizmetini bugüne kadar taşıyan ismini bilip bilmediğimiz bütün Kur'an üstadlarımızın ayrı ayrı ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Biz bilmesek ilmi ilahine havale ediyoruz ya Rabbi. Onların ruhlarını ayrı ayrı haberdar eyle. Feyizlerini, inayetlerini üzerimizde daim eyle ya Rabbi.
Akraba taallukatımızın, komşularımızın, bize iyilik edenlerin, hayır dua edenlerin ve bizden hayır dua isteyenlerin ve bizde hakları olanların ve bütün ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam ruhlarına hediye ediyoruz vasileyle. Vefat etmiş bütün din kardeşlerimizin, bir cümle güvenlik mensuplarımızın da ayrı ayrı ruhlarına hediye ediyoruz vasileyle. Ya Rabbi onlara ve bizlere bu müesseselerde okunan Kur'an'ın harfleri adedince ruhlarına rahmet, kalplerine nur, akıllarına hakikat, mallarına bereket ihsan eyle. Amin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ve tekabbel minna kema tekabbelte min ahabbi evliyaike ileyke amin. Elf elf amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.